Da 270, 260 bin, 60 bin.
He. İyi maşallah.
Vallahi çok
Ben de birkaç tane beğenmiştim bak.
Barış Usta kolay gelsin.
Sağ ol reis.
Öyle bu işler.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor be. Yapıyoruz işte Allah'ın izniyle. Az kaldı. 333 abone oldu. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapalım?
İyisin değil mi?
Çok şükür.
Allah daha iyisin.
İnsanlar şey.
Allah daha iyisin.
Buraya da bir şey yapsan olmaz mıydı?
Burayı ahşapla kapatırsın abi. Ya böyle çak lambiri her yere cam.
Şöyle bir şey yapsan.
Hep para ya boş ver.
Sen bu silikonları böyle peçeteyle bir düzle de.
Yok yok, elleme elleme.
Yok yok. O kuruyunca maket bıçağıyla.
Sen onları elleme. Sen bantları sökersen yarın bantları sökme, tamam mı?
Maket bıçağıyla kesilecek bunlar dümdüz oluyor.
He.
Şimdi ne zaman sökeyim bantları?
Sök yarın işte.
Çıt kesiyorsun. Kurusun yeter ki şimdi. Şimdi onu düzlersen yeniden şişer o. Böyle kuruyacak.
Derya güzel olmuş, hayırlı olsun, güle güle otur.
Evet.
Sen onu elledin mi bozulur o.
Evet, balkonumuz yapılıyor artık. Kışa hazırlık.
Bu kadar yeri yaptırdım ha. Sıvay yaptığında geri kırdırdım ya. Ne? Ben sana ne diyeyim abi?
Sen orayı düzeltirsin sen ya.
He he.
Evet.
Sen yaparsın Sait.
Yaparsın koçum benim.
Derya güzel olmuş. Güle güle otur. Ağız tadıyla oturmak nasip etsin Allah.
Sağ ol. Hep beraber inşallah.
Çay iç Murat, çay iç. Bu da bizim kameracı. Kameramız da taktı sağ olsun.
Evet.
Maşallah maşallah maşallah. Ey maşallah.
Bereketli olsun, bereketli.
Bereketli olsun, güzel.
Baksana pencere önünde de hoş oluyor.
Bugün misafirimiz var.
Desene ilk defa pencere önünde.
Evet, ilk defa pencerenin önünde akşam yemeği. Çok güzel olacak. Ben ablamları alayım. Ekmeği de alayım.
Bunu ortaya çeksen sığardı.
Derya bulgur pilavı da koydum Hasan.
He ya. Derya'm tam senlik. Çok güzel olmuş.
Uyuyup gelmiyor. Şunun karnını doyurayım da.
Tamam.
Buyurun.
Gel bak.
Hı.
Şunu da vereyim.
Yerleş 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 Derya Hanım yerleş.
Yeter 3. Tamam yeter yeter. Yeter.
Yeter herhalde.
Yok ablam içeride yiyecekmiş. Elif'le beraber yiyecekler. Buyurun oturun. Buyurun buyurun buyurun.
Gel sen böyle gel.
Ben geçerim sen otur.
Gel.
Hadi otur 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 otur. Ha. Buyurun işte var var.
Kaşık hani kaşık.
Ha var.
Var var gel.
Kaşlar da var buyurun. Al şu kaşları. Ekmeğini sen tut. Buyurun herkese afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.
Köyde alalım köyde.
Bana da afiyet olsun, size de afiyet olsun.
Evet.
Yemek de güzel.
Pilav yersen.
Bu kendi tavuğumuz Murat. Kendi tavuğumu kestim.
<laughs> İyi ettin.
Yedim ya. Yumurta yapmıyordu. Şifa olsun. Deryacığım ablam sana çörek yapıyor.
Yapsın.
He.
Soba yanıyor, güzel yanıyor.
Çörek yapmadan giderse, yapar gidersem diyor. Gözüm arada kalır, Derya'ma çörek yapıyorum diyor. Sana yapmıyorum dedim ya, sana yap yok dedi. Varsa yoksa Derya. Ben küstüm herkese. Arkadaşlar şimdi kuyruk yağıyla şey yapıyoruz.
Çörek.
Çörek. Asıl çörek kuyruk yağıyla yapılır. Ben ablam yapsın da bir görün. Çörek nasıl yapılırmış. Asıl lezzeti kuyruk yağı biliyor. Öyle değil mi abla?
Babası kuyruk. Çöreğin.
Ya, bazı şehirler bilmez ya.
Bilmiyorlar kuyruk yağına çörek mi yapılır derler. Esasen kuyruk şey tatlı verir.
Şey, Canan Karatay da diyor ya, kuyruk yağı ye bol bol.
Kuyruk. He.
Alıyorlar ayçiçek yağını, hiç durmadan ayçiçek yağı.
He. Sakız oluyor.
Sana ya.
Bazı sakız oluyormuş o. Biz onu hiç yemek.
Ha.
Biz zaten
Bak yedin miydi kuyruk yağı yiyeceksin.
şey kızartmada yeriz sahip biz.
Neyi?
Şey, ayçiçek yani. Başka bir şey de yemek.
Ben hiç bunu da yemem.
He?
Ben eve koyduğuma pişmanım ki.
E var senin kamine ne olacak?
Ara sıra yiyorum işte.
Ne oldu?
Kızartmaları kullanıyorum ya. Yoksa Derya kızartma yapıyor, ben fazla kızartma sevmiyorum. İşte getiriyorlar sağ olsunlar, ne yapalım hadi ya.
Rahmet olsun.
Sen şunu karıştırsana, o ayrısını bırak da.
Hı? Karıştıracağım da yağ eriteyim koyayım yanıma da. Onu hemen karıştır.
Elleme elleme, kendini erisin o. Gel sen.
İyi kız.
Kısık ateşte elleme, yalnız bir sıkı.
Soğumazsa edemem.
Yok yok çok güzel bak şuna bak. Ekmek bandırıp yiyeceğim var ya. Uf. Lokum lokum.
Bana kısmet etsin orada.
Hadi bakalım. O yanar ki altı.
Yanmaz.
Vallahi yanar.
Durun bir şey daha koy.
Orada bir kağıt yut.
Gelindim olun da kıymetini bilin diye.
Hadi hadi hadi.
Diliniz yenilmez o.
Tamam tamam. Arkadaşlar karbonatla köfte yapacak şey. Çörek yapacakmış. Onun hepsini kullanırsa işimiz var bak.
Yok da. Selahattin diyeyim, Selahattin benim aldı. Selahattin
Ne kadar katıyorsun? Yeter. Yeter yeter. Fazlası zarar. Gel bize azar azar.
şey, onun adı ne? Çirkin ne diyor?
Ne?
Şey.
Süt mü kullanacaksın şimdi? Ha şu önündeki süt açık. Sen yoğurmaya başla, ben süt dökerim ben.
Dur şunu açayım. Şunu aç.
Açık mı açık?
O açık mı? Hadi o.
Açık kız, açık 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 bak.
Hadi aç.
Aç getir.
Koy sen.
Heh. Aha. Arkadaşlar bir tane torku süt. Şu anda boşalttım. Maşallah maşallah subhanallah. Bir süt daha açayım mı?
Dur şuna bir bakayım.
Aç aç. Bu şey. Bunun adı Hacca. Soyadı Şahin Arslan.
Koy koy koy.
Arslan Şahin.
Açık koy. Hep koyma. Sait hep koyma. Hepsi koyma.
Tamam hepsini koyma dedi.
Tamam.
Aha. Güzel güzel.
Sile.
Hepsini koyma dedi, yarısını kendi aktarıyor.
Şimdi unsulu yerlerine koyucum şeyler.
Ha. Oo yanacım anacım anacım.
Bu da çok yoruldum ha.
Bu dinlenecek bak ha.
E?
Dinlenecek mi?
Yok azıcık dinlendirsem dinlendir. Hemen hazırlayan için dinlendir. Bir namazımızı kılarız.
Ha.
Başlarız.
Ay. Eşarp da sana yakıştı ha.
Hı?
Sen ne taksan yakışıyor anam sana. Güzele ne yakışmaz ki desene.
Kaderim güzel olsun.
Kaderi de güzel, daha ne istiyor?
Kaderim de güzel şükür. Her an dövüşüyor ama.
Ara sıra olur. Bir dövüşürsünüz, bir barışırsınız.
Bismillah sahip.
Hadi bak. Şimdi gördüğünüz gibi bak. Kuyruk yağı. Hakiki kuyruk ama. Of. Ekmeği bandırıp yiyeceğim var ya. Of. Lokum lokum. Açık yayına şey yapıyorlar. Ekmek bandırıyorlar. Tamam o da güzel. Maşallah.
Şöyle bir kalkayım ayağa da şöyle çıkayım ha. Oy. Allah. Derya'ya dedi çörek yapmazsam içimde kalır dedi. Derya'ma çörek yapmadan gitmek istemiyorum dedi.
Yapak da iyisin.
Yapak da dedi. Yapmışken Derya da yesin biz de yiyek dedi. Yap da yiyek bakalım nasıl olacakmış.
Sen azıcık yağ koy ya.
Yok.
Hı?
Yok. Yeter o. Yeter anam yeter. Çok yağlı bir şey değil. Ha. Vallahi. Sen niye öyle yapıyorsun onu?
Çok yoğurmuyorum ben.
Ha.
Hı hı.
Vallahi. Birbirine karışsın diye uğraşıyor kavruk.
He, öyle değil.
Ha iyi. Bir yerde toplu kalmasın diye değil mi?
He.
O da güzel. Vallahi ben. Ha.
Azıcık dinlensin bu Sait.
Ecicik.
He.
Azıcık dinlensin dedi. Ecicik dinlensin dedi. Yani biz biraz köylü olduğumuz için kusura kalmayın arkadaşlar. Yani ben de köylüyüm, köylüyüm. Dağda köyde, şehirde yaşamadım abi.
Azıcık dinlenecek. 5-10 dakika dinlenecek.
İcicik dinlensin, boş ver sen. Biz öyle diyor abla, ne olacak sanki Allah. Azıcık, azıcık dinlensin.
Azıcık.
Ha. Bunları kafasına geçir. Tamam mı? Ondan al çöp at. Sakın dışarı koyma onları ha.
Niye?
Süt bulaşıyor ya, yılan falan çekiyor.
Yılan mı?
Ha, süt kokusuna geliyor.
Yılan.
Au.
E sen mi diyorsun?
Sen bilmiyor musun?
Yok.
Abo. Sen bizi öldüreceksin valla.
Nesrin oralarda hep şey var.
Hadi. Hadi onları da al. Eline koluna sağlık, bir de birazdan bakarız. Şimdi bir dışarı çıkayım ben. Büyük küçük patron ne yapıyor?
Ben namazımı kılayım say.
He, namazını kılacakmış. Hadi namaza.
Ama tutuşmamış.
Kızım sen ne istiyorsun ya? Hey! Kapı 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 var, kapı bak. Görüyor musun bu kapı kapı? Hiç.
Ha. Torunun elinde dondurma. Kendi elinde telefon. Derya'nın elinde. Hadi namaza hadi.
Üşümüş bak üşüdün mü?
Üşüdü. Ya gel şuraya gel. Gel. Ha şuraya otur gel. Ben orada namaz kıl.
O elindekini at çöpe at elindekini.
Derya. Cuma emmi. Hadi namaza. Kes sesini. Artist yapma. Kuyruğunu kovalıyor. <laughs> Bak. Bak.
Oyun istiyor oyun.
Allah oynayamaz sana olsun. Aha.
Elif oynuyor senden yeter.
Aha. Şöyle şimdi dinlenmeye geçti.
Dinleniyormuş.
Dinleniyor ha.
Tepsi mayası.
Tepsi mayası. Tepsi mayası değil. Tekne mayası. Ablam diyor ki acıcık diyor. Dinlensin diyor. Tamam mı? Acıcık, acıcık diyor. Sonra diyor ki biraz dinlenecekmiş. He biraz dinlensin diyor.
Tamam.
Biz köylü köylü.
Bayağı yoruldu.
Köyde yaşıyor artık. Köylü arkadaş. Var mı itiraz olan? Aha geliyor. Aha, aha geliyor. Aha sofrayla geliyor. Onun üstüne mi yapacağız kız? He.
Nasıl edek?
Sehpa masanın üstünde yapacağım. Masanın üstünde yapacağım.
Şuraya otururum ben, orada yapamam.
O yukarıda yapamaz.
Ha, o zaman ağır yere gel.
Peki şurada bir yastığım var benim. Oraya otururum.
Vallahi bak orada diyor duruyor.
Şimdi de Elbistan usulü çörek yapıyoruz. Köpürdü ha, kaynadı ha.
Onun suyu damlar. Kaynıyorsa kapa şey etme.
Köpürdü köpürdü kaynıyor ha.
Ha.
İçeride kaynıyor mu lan?
O kömbet dedim ondan.
Aha bu kaynıyor işte.
Şu
He.
Şuraya.
kaynamadı o gel.
Ya bırak onu ya boş ver.
Tamam onunla demle git çayı getir.
Ben demlerim.
Çayı getir çayı.
Ben demlerim.
İçine çay atma.
Niye?
Üstüne atayım ben çayı.
He, güzel oluyor vallahi.
İçine çay atıyor. Mırrık mırrık oluyor.
Ya gidin ya. Biz ne biliriz?
Çay demleme üstünden olur. Çayı üstüne atan. Kendi halinde muşkulunda süzür.
El döken ha.
Al babama. Doldur suyu.
Ver babam ver.
Ha. Kaşık bile var lan bunun içinde nereye?
He.
Öteki suyumuz da hazır. Beklemeye gerek yok. Hemen kaynayacak.
Elif'im sana şey getireyim mi? Montunu getireyim mi?
Neler?
Neler?
Neler? O yiyecek <laughs> neler?
<laughs> Yiyecek haliydi.
Allah Allah neler? Neler getireceğim bize de. Neler?
Neler?
Aynı su için.
Aha. Bu hemen taşabilir ha.
Zahit.
Yok.
Heh.
Üstünden kapağı kaynıyorsa kaldır. Bunun teri eşkidir. Ha.
Ay,
Hem de taştığını görmem. Hani verin bana doğru. Birine koy, birine sonrasına.
Ne?
Çatal mı verecek, kaşık mı?
Kaşığı da çatal da ver.
Çatal var.
Ah. Ah şu çatalla tık tık et.
Nerede? Edeceğiz saat sen şurada.
Ver.
Al hadi götür.
Hadi ben yap. Ben yap.
Hadi otur.
Ha. Oturan mı? Ne oturan?
Üstüne şey çal.
Ne?
Yumurtaya çal, yumurtaya.
Otur otur.
Bu naile diyor, bu delik deliyor.
Ay.
Al abi al al al.
Ha, onu da bana ver. Allah Allah.
Yapmasını bilmiyoruz işte, iş olsun.
Aha tamam.
Ha.
İnşallah güzel pişirir.
Abi ah zaten. Ha.
İyi de dükkan açtık. Allah
Kaç büyük yapar küçük küçük ne ya?
El açıktı. Yok.
Bak şimdi sen.
Bırak bırak.
Bak hayır. Benim izi çıktı yine de.
Ha.
Ha.
Tamam öyle yaptım işte, çok fark etmez ya. Ha böyle yapmasın, ha böyle yapmasın, ne fark eder ya. Ben öyle yaptım işte.
Hemen şey yumurtalar.
Hı. Al.
Şuraya koy. Hemen çalışın, hafif hafif çalış. Böyle çok çok değil.
Tamam. Şu üst şeye biraz it de şey olsun. Alt üst pişsin.
Ha şu şeyi demirini kakayım. İsterim.
Tamam işte. Aferin.
Otur Elif'im, otur yavrum, otur.
Otur kurban ol. Otur, otur. Yoruldum, yoruldum. Uykun geldi bak. Uykun gelmedi mi? Kaza yatarken kazağını çıkardık. Köpek arkanı çıka çıka duruyor.
Şu bardaklar bir yıka şöyle.
İstediğin onlar.
Birini kullanın, hepsini getirdim.
İyi onlar işte. Ha ben yıkarım.
İyi oldu. Kapıyı örüyordun, ne ediyordun?
He.
Kedi şeyin çıkma gayet olmaz.
Peki peki.
Al hadi ilaçla.
Bakalım.
Yani.
İlaçlar nereden kız?
Kaynar mı?
Soğunu vereyim ha. Ha burayı. Nasıl sok? Ha.
Sıcak olsun.
Al al.
Hepsi mi sıcak?
Kalkın bitse bak bak olur.
Al. Yalan da kaçma bak. Abi ben kaçmam ha.
Kalkın işte diye yandı.
Bunun altında açtım.
Hı.
Ha,
Hı.
Öyle.
bana ne ver.
Altına. Oy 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 oy.
Bu ne?
Eli yandı.
El yani.
Peçeteye tuttur.
Kaynar mıydı?
Neden bunu ben yapacağız?
Daha karşıda görüyorum ben.
Diye peçete.
Elif. Kapat bana yeter.
Ha. Al. Al al.
Ne biçim bir insansın? İnsan karısını kurtarır.
Ha ha al.
Tamam.
O kurtarıyor ya karısını.
Çiçek
Ha.
Tadı güzel mi?
Tadı nasıl o?
Bakamadı.
Biz bakmadık yani.
Çok güzel.
Sabahın somuna gitmeye gerek yok.
Yok.
Çöreğimizi yaptık.
Git. Öyle bak.
Poşete koyak.
Hı.
Yumuşacık olsun.
Aha. Burada.
Hmm.
Şu çöreğin güzelliğine bak.
Evet.
Kıpkırmızı, pes pembe.
Al al al.
Elim yandı.
Tava tava.
Elim yandı.
Eriyor.
Koş oraya koy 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 koy.
Tepsi tepsi.
Evet, tepsi tepsi çörekler.
Ha.
Buna oy. Yok.
Pamuk gibi ya.
Küçük değil bu.
Ha.
Ha, peki.
Bu sevgiye götür. Arada hemen döndürüyor beni alıyor herhalde.
Sait Sait o.
O bana bakıcı sonra ben gidişim eniştem.
Şuraya bitti diye.
Evet.
Ona gülücü geliyor. <laughs>
Bak diyor ki bir tanesi. Orada olsam da Hatice ablaya yardım etseydim diyor. Çok isterdim diyor. Ellerine sağlık diyor.
O belleyeceğim mi? O belli deme. <laughs> O belleyici buraya.
Gelsin gelsin belledirim ben.
He.
Kimse gelsin yanıma.
Kimmiş? Huriye Kara.
Oraya.
Huriye kara.
Şurada doyuluyor ha oraya kara dedim.
Ha biliyorum.
Duysun.
Didem de yazmış Sait. Deryacığım Sait abi patatesli çörek yapsın diyor.
O.
Ablamız bir gün dinlensin diyor.
Ha?
Sait yapsın ablam dinlensin diyor.
Ya benim avrat geldi geleli çalışıyor arkadaş ya. Bu ne lan?
Sait çekiyor mu?
İşin kuyusuna düştük.
O yetiyor biraz.
Çıkamıyorsun.
İşin kuyusuna düştük çıkamıyorum.
<laughs> Bir yandan da yorum okuyorum, güzel oluyor.
Bir çalım kalmadı. Bir ham biçtim. Soğuklar çalmış şeyler var.
Ya ya.
Ha.
Soğuk çala bundan sonra. Ben sana sulayacağım diyor. Bundan sonra her gün vereceğim.
Elif'e de Rabbim güzellikler nasip etsin demiş.
Amin.
Melek abla.
Amin.
Melek abla da Kayseri'de yaşıyor.
Elif sana da demişler kızım.
He.
Sana güzellikler nasip etsin demiş.
Bak.
Amin.
Elif.
Amin.
Amin.
Dertli olanlara şifa göndersin Mevlam.
Rahime Türkmenoğlu
İsteyenlere bir.
Heh.
her eve böyle abla lazım demiş.
He. Her eve bir tane gerek.
Ben Sait'in biricik ablasıyım.
Evet, Allah razı olsun.
Başka yok ablası çocuğum. Biricik bacısı kaldı, kimsesi kalmadı.
Öyle birkaç sene yaşı belki iyi olacak.
Bak Derya'm ben olsam bu ablayı hiç göndermem.
Bas.
Neler beceriyor, sizi de çok seviyor demiş. Seviyor, Allah razı olsun.
He.
Ama çok seveni var, bize bırakmazlar.
Çok seveni var gerçek.
Allah razı olsun.
Kızlar orada gözünde tutuyor. Biz Nermin Fatma Nur, dede nerede kaldın? Çok resim geldi.
Ne halim var gider ya, ne halim. O var ablası, of of of. Bir sürü benim var orada.
Ha, orada öteki kızlar biz kızı değerlik desin.
Yok, Nesrin de diyor. Ana, gittin ortalığımızı kuruttun.
Ha, Fatma unuttu bak.
Gittin hiç hep diyor.
Fatma unuttu. Fatma'nın anası ayrı ya.
He.
Fatma zahmet.
<laughs> Fatma çok arsılamamış gibi duruyor ha. Bak Nesrin'e diyor, Nesrin'e.
He.
Ana gittin bizi unuttun, hiç aklına bir şey düşmüyor herhalde diyor. Burada iki tane, üç tane kızım var demiyor.
Fatma.
Unuttum unuttum sizi dedim.
İyi de.
Sait şu an bir su koyuyor.
Kahvecan hastalanmış.
İşleri.
Ha.
Hastalandım iyice, faranjit oldum. Titreme, terleme, nereden kaptım bu hastalığı bilmiyorum. Gripin içtim. Çabuk iyileşirim inşallah demiş. Allah sana şifa versin Kahvecan.
Ha.
Allah'ım hayırlı şifalar versin.
Ha, evet.
Amin.
Uy. Yavaş. Dur ikisini bir arada koyma la.
Ne kadarsın abla?
Dur, dur, dur.
Giy üstüne, giy üstüne.
Ha.
Bak reçeller böyle kaynayacağım.
Öyle görükmüyor.
Tek dedim bu kaldırıyor.
Tamam tamam, gözüküyor gözüküyor.
Oğlum
Arkadaşlar,
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
hayırlı akşamlar.
Hayırlı geceler.
Galiba bu sefer bitirdik işleri.
Daha da bitmedi.
İnşallah.
Daha da var.
Daha da bitmedi. Daha da var.
Bir halı yıkanır.
<laughs> Olsun, ablam yapıyor.
Çok şükür bayağı bir iş hallettik.
Bayağı bir iş bitti. Hallettik yani aynen.
İnşallah kışa içimiz rahat gireceğiz.
İnşallah.
Evet. Hepinize hayırlı akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Rabbim sizi korusun.
Evet.
İşleriniz rast gelsin.
Cenab-ı Allah hakkınızda hayırlı eylesin. <laughs> Siz doğru yoldan şaşırtmasın.
Cumanız mübarek olsun.
Hayırlı cumalar. Nice cumalara Cenab-ı Allah nasip etsin.
Allah'a emanet olun. Amin.
Eniştemin de ablamın ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Amin.
Rabbim yine göndersin. Yine gelsinler seneye.
İnşallah.
Seneye zor. <laughs> Bir daha ben gelemem.
Aba.
Ben gelemem burada.
Gelsin gelsin inşallah.
Burada işim biteceği yok, ben gelemem.
İşte
Yok yok, daha o zaman daha güzel olur.
Yok, ben gelemem.
Vallahi yok.
Bir daha gelemem.
Gelir gelir.
Vallahi.
Allah nasip ederse biz gideriz.
Gelmez de kendinden hiç kimse gitmez.
Allah nasip ederse biz gideriz inşallah.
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 Kendinize iyi bakın. Hadi cümleten hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah'a emanet olun.